33 10 merkez.
Emirleriniz Sayın Müdürüm.
Şimdi temel prensibimiz şu. Güvenlik zincirini, besin zincirine, olmazsa olmaz sağlık zincirini kesinlikle kesintisiz bir şekilde hareketli kılacağız. Bunlarla ilgili tüm hareketi mümkün olduğu kadar hızlı, seri ve akışkan kılacağız. Buna arkadaşlar son derece dikkat etsinler. Bunun dışındaki konularla ilgili vatandaşlarımıza konusu, merkezdeki işi, gücü, neyle ilgili şehre intikal edeceği noktasında kendisinden bilgi alınsın. Ana ihtiyaçlar noktasında değerlendirme yapıp usulünce müsaade edilsin.